İlk kuruluş aşamasında ben bir haber gördüm. Sosyal medyada yayıyorlardı. İşte flash, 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 skandal, Ibiza skandalından çok daha büyük bir skandalla geliyoruz. İşte yarın şurada seyredersiniz falan diyen bir arkadaş gördüm. Dedim yani niye böyle velvele yapıyorlar? Ibiza'dan daha büyük skandal ne yapmış olabilir diye arayıp sorduğumda partinin kuruluş aşamasında birilerinin çıkıp aslında sadece oradaki rantı kendilerine çevirmekle alakalı bir uğraş olduğunu fark ettim. O zaman bir canlı yayın yapıp meseleyi anlatayım çünkü aynı şeyler benim başıma gelen şeylerin bunların da başına geleceğini görmüştüm. Orada işte sahte imza attı falan diyen arkadaş benim imzamı sahte olarak atmıştı. Ben ya utanmıyor musunuz? Yani siz benim imzamı taklit edenler olarak bir başkasına öyle bir iftirayı yalanı nasıl atarsınız ki sorup öğrendikten sonra, yani haberi teyit ettikten sonra bunu fark ettim.
Bu Gemeinsam Wien'de oluyor değil mi?
Hayır, bu parti kurulacağı dönemde ilk başlarda.
Ha, ilk başlarda.
İşte bir skandal falan diyerek yine aslında şimdikilerin o zamanki beraber çalıştığı insanlar. Onlar bir gruplar zaten. Onların öyle ayağa kalktığını görünce burada bir Şapanoğlu var. Yani bir şeyler dönüyor, birileri bir şeyleri hazırlıyor falan diye o zaman fark etmiştim. Onun önünü almak için de dedim yani bunu söyleyenler dün benim imzamı taklit edenler. Birilerine bunu iftira diye
Yani şimdi SÖZ Partisi'ne karşı olanlar.
Karşı olanlar.
Yani onlar ama açıkçası ÖTT ya da UİT.
Yani oradan bildiği olduğu için dedim Ne oluyor yani bunlar niye ayağa kalktılar?
Oradan bildiği.
Hem de ayağa kalkanların benim nezdimde hani bunu ben bir mahkemeyle ki bunun üzerinde zaman aşımı yok ama bugün bile götürsem mahkemeye işte bundan dolayı bir sürü ceza alacak olan insanlar nasıl bağırabiliyorlar? Kendi işledikleri suçları başkalarına nasıl yalanla ve iftirayla atıyorlar falan diye.
Bir yayın organında çıkan bu tip şeylerden sonra biraz daha işler değişti. Bosna'dan tut işte Afrikalı arkadaşlara kadar ve çok değişik kesimlere kadar şeyler var. Yani adayları var. Ve bu adaylar da çok çok önemli. Zaten belirli bir oy alacağını, yani barajı geçer mi geçmez mi olayını fazla söylemek istemiyorum ama coşku görüyorum. Açık söyleyeyim. Yani hem Link'te de o coşkuyu görüyorum. Çünkü bu SPÖ ve Yeşillerden bir geri çekilme bunlara yarayacak ve artı mesela bazı yerlerde 10 oy dahi çok önemli. SPÖ 11. Viyana'yı 144 oyla kaybetmişti. Ya da pardon yani çok az bir oyla. 10. Viyana, 11. Viyana ve Floridsdorf'u Link var, Linke var. Artı işte Söz var ve yani Betçeku'da olumsuzluk var. Yani bir takım belediyeler gidebilir. SPÖ açısından diğer partiler için de böyle. Yani mandatın olarak Söz'ün ve Link'in bayağı mandat alacağını umuyorum ben. Ve özellikle bir de seçimi %5, %4 barajını geçerlerse bu daha da şey olacak ve bu partileri çok değerli yapacak.
Aynen. Ki bunlar yani buradaki seçmen profiline baktığımız zaman zaten oralarda olan, daha önce oraya oy vermiş insanlar ki bu insanlar verdiler yıllarca, neticede bir sonuç alamadılar veyahut sorunlarına çare olunmadı.
Tabii yani o da var.
O yüzden yeni bir parti seçmeleri, hatta bunu kendilerine çok daha iyi anlatabildikleri, oradaki siyaset yapanların farklı insanlar olduğunu da görebiliyoruz. Bu bile eleştiriliyor ki bu çok normal bir şey.
Yani
Ona rağmen insanlar eğer onları kendilerine daha yakın bulurlarsa, yani bırakıp gidip oraya oy vermeleri kadar normal bir şey olamaz.
normal bir şey olamaz.
Zaten biraz onun paniği var. O yüzden işte eski yöntemlere dönüp de böyle iftiralarla bilmem ne saldırıların başlaması o yüzden.
Ya o biraz işte Orta Doğu kökenli <laughs> ya da bizim açmazlarımızdan geliyor.
Evet. İmza sürecinde de yani beklenir ki bugün yani ırk temelinde bir parti değil. Yani bunu kendi içinde de tartışıyor. Öyle olmadığını falan da söylüyor Söz Partisi. Öyle olmuş olsaydı yani belki bazı tepkiler anlaşılabilirdi. Öyle değil. Öbür türlü suçladıkları şey yani onlar böyle diye suçladıkları şeyler aslında kendilerinde çok daha fazlasıyla mevcut olan insanlar. Artı bu iftiraların, bu saldıranların kim olduğuna baktığınız zaman da dün sabıkalı olanlar. Yani bununla alakalı siyaset yapmış, yanlış yapmış.
Şimdi düşünebiliyor musun? Bir taraftan bir kitle var. Ve bu kitlenin içerisinden kendi özdeğerleriyle çıkan ve diğer etnik gruplarla da bütünleşmiş. Avusturyalar da var bugün Söz Partisi'nin içerisinde.
Evet.
Onun haricinde bunların söylemleriyle aynı söylemleri değişik olarak SPÖ'ye satmaya çalışan ya da SPÖ'ye oyları aktırmaya çalışan, yandaş basınıyla bilmem onlara sosyal medyasından saldırmasıyla olan bir grup var. Yani böyle bir açmaz olabilir mi yani? Bu sahtekarlık resmen bir anlamda.
Bu şimdi yani işte,
O parti 20 sene, 30 sene, 50 sene mücadele vermeden bu olmaz. Türkiye'deki partiler gibi değil. Adamın bir tanesi parayı bassın da bilmem yani açık söyleyeyim CHP'sinden tut, paralı olan bir insan hangisine parayı basarsa orada milletvekili olur.
aday olsun. Olabiliyor.
Ve milletvekilinin de fazla bir önemi yok ki. Ama burada bir belediyedeki meclis üyesinin dahi çok büyük bir önemi var.
Evet.
Yani bunu da izleyicilerimizin bu konuya çok iyi yaklaşmasını istiyorum açıkçası.
Ben işte yani taşlar yerine oturmaya başladığı zaman mesela birinci en önemli bulduğum şeyin eğer bu yani Türkiye'deki gibi vesayet altında böyle bir yere yaslanmış
Bunlar kurtulmaya çalışıyorlar.
bir siyasi hareket, yaslanmadan siyaset yapabileceğini söyleyen insan olması önemliydi. Bu birinci kırılan şey. İkincisi yani daha da oturduktan sonra bu içerideki o dediğiniz o Daha yerine oturmamış tartışmalar.
10. Viyana yani olaylarında işte 1 Mayıs'taki bu saldırıya karşı Hakan Gördü ve Cengiz'le birlikte bir seminer yaptılar insanlara. Yani bu şeylerin yanlış olacağını, burada birlikte yaşama felsefesini bu tipli davranışın zarar vereceğini söylediler. Ve bundan dolayı UİDİ bunları Kürtlere, işte solculara, komünistlere destek vermekle suçluyor. Yani insancıl bir şey. Ve onu söyleyen UİDİ o kitleyi SPÖ'ye bağlamaya çalışıyor. Ya böyle bir şey mi olur ya?
Çok tuhaf değil mi?
Ya çok tuhaf ya.
İşte o yüzden ben buradaki
Yani resmen ben burada 10. Viyana olaylarını destekliyorum. Tamam mı? Söyleyen bir şeyi, yapıyı ben Mahmut Koç'la karşılaştım. Beni tehdit eden birisi onun yanındaydı. Toplantı yapıyorlardı, tamam mı? Dedim bak dedim tetikçilerle oturuyorsunuz.
ya,
Geldi bana selam verdi. Tetikçilerle, ya vallahi dedi, hiç 10. Viyana'daki olanlardan dedi haberim yok. Ben Viyana TV'de ve bizim kendi sayfalarımızda Salzburg'da söylediği lafları ben yazmadım bile. Yani biz bu seçimi kaybedersek bilmem ne oluruz dediğini ben hiçbir Viyana TV dahilinde olan sosyal medya ya da ne diyeyim kendi televizyonumuzda verme gereksinimi dahi duymadım. Ama böylesine bir açılım mı olur ya? Birisi karşı çıktığı için onu suçluyorsun. Yani 10. Viyana'dakileri tekrar söylemek istemiyorum sana ama ben 10. Viyana'da Madımak'ı yaşadım.
ya,
Ve bu konuda belgeselini en kısa sürede Viyana TV izleyicilerine vereceğim. Yani ben 10. Viyana'da Madımak'ı tekrar yaşadım. Yani oradaki insanlar kapıyı kırıp ya da orada benzin bidonları da olabilirdi. O binayı yaptıklarını düşün. Yani hangi o sistem onu kaldıracaktı? Ve buradaki Türkiye kökenlileri bütün dünyada bir kez daha ataları da aynıydı. İşte aynı şey. Ve bizim büyüklerimize, ya ben Osmanlı'yı falan katmak istemiyorum üstüne. Ama bizim bu ülkede emek veren babalarımıza, dedelerimize dahi nalet okuma demekti bu.
hı.
Böylesine bir katliamcılık olmaz. Yani onları da için yani ayrı bir program yapacağız.
Ya ben o yüzden yani şeyin daha Avusturya endeksli politikalar üretip buradaki insanların dertlerine çare bulan, Türkiye'deki birilerinin işte ezberlettiği bazı sloganlarla gelip burada siyaset yapan işte UİD ve benzeri gibi yapıların en azından o kalitesizliği, bu ilkelliği bırakmasını ve buradaki siyaseti de kirletmeyi, yani SPÖ belki direkt böyle bir anti propaganda yapabilir.
Evet. Uzantı olmaktan yeter artık ya.
Bu çok normal karşılanabilir ama bunu UİD üzerinden ve bu şahıslar üzerinden, yani dün dediğim sabıkalı, bu konularda sabıkalı olan insanlar üzerinden yapması buradaki seviyeyi düşürmeye yönelik Ama ben en azından dediğim gibi içerideki bu konularla alakalı tartışmalarda ben dün siyaset yapan, dün işte siyasetin içine iteklenmiş kişilerden ziyade artık ne yapacağını bilen, ne yapacağıyla alakalı bazı hedefleri olan, hatta bu endeksli bakabilen, Türkiye siyasetini bir türlü kafasından atmaya çalışan, o ikilemi yaşıyorlar ama ben içerideki söylemlerinle alakalı içeriğinden çok ben bunun yani üslubuyla alakalı, yani buradaki insanlar sizin seçmenleriniz. Yani düne kadar birileri bunları tepe tepe kullandılar.
Aynen.
Hatta istismar bile ettiler.
Çok kötü kullandı. Aynen.
Bu yapılmasın, yoksa öbür türlü acaba şöyle mi yapsak böyle mi yapsak noktasında kendi içlerinde tartışıp bunu uzun uzun tartışıp hatta varsa bunun muhalifleri onları dinleyerek falan bir politika oluşturması ama sakın ha ırkçılık yapılmaması, bununla alakalı buradaki herkesin bunların seçmen kitlesi olduğunu düşünerek hareket etmeleri. Bir de işte söylenen şeylerde tabii ben şunu anlayabiliyorum. Şimdi seçime giriyorsun ve ilk yeni kurulmuşsun ve ilk seçime giriyorsun. O noktada böyle bazı şeyler alakalı çok net işte şudur falan deyip kesip atacak falan bir durumda olmadıklarını da düşünüyorum.
Yani keskin sirke de olmamak gerekiyor.
Yani bu önümüzdeki dönemde belki 5-10 yıl içinde falan oturacak şeyler. Bu içerideki tartışmanın, içerideki tartışmaya izin vermenin ve kimlere söz hakkı verilecek veya ne kadar seslendirilebilecek ona endeksli bir durum olduğunu düşünüyorum. Ama başlangıç olarak artık buradaki insanların, bunun çoğunluğu yabancı olsa bile siyasetin içinde var olacağı, sokaktan ziyade mecliste artık bunu seslendirebilecek, bunu daha iyi bir üslupla seslendirebilecek olanların biraz seçildiğini, ilkel olanların, bu işi bilmeyenlerin, onların artık biraz geride kaldığını, bugün onların iftiralarla saldıranlar olduğunu artık görebiliyorum.
Yok yok şeyler var. Ya, Avusturyalılar da var. İlkel siyasetin artık toplum da görüyor, bizler de görebiliyoruz.
O yüzden daha ümitliyim.
Evet.
Nereye gider? SÖZ Partisi önümüzdeki 5-10 yıl içinde nereye gider? Onun bu seçim yapıldıktan sonra toplanacak insanların oraya vereceği katkı, oradaki işte bu fikir tartışmalarının yön vereceğini düşünüyorum. Kimse böyle yani Türkiye'de bir parti almış gelmiş buraya falan gibi bir beklenti içinde olmasın. Çünkü zaten ondan sıyrılıp da buradaki insanlarımızın sorunlarını yapalım diyen çocuklar bunlar.
İşler yapmaya çalışıyor.
Genç de bir kadro. O yüzden
Ya çocuk demeyelim artık.
yani belki bir yaşa geldikten sonra <laughs> evet.
<laughs> Siyasetçiler doğrusun o anlamda
Ki biz de yarın eğer bir sorunumuz olduğu zaman işin siyasi boyutundaysa muhatap alacağımız insanlar olacağı için yani bizim için çok şey değil. Yani biz yani gazeteci olarak belki bir partiyi sonuna kadar savunmak veya sonuna kadar yermek gibi amacımız olamaz. Çünkü bizim açımızdan siyaset başka bir
yani.